Merhaba. Ibucold C, ağrı kesici, ateş düşürücü ve soğuk algınlığı semptomlarını hafifletmeye yardımcı olan kombine bir İbuprofenle birlikte C vitamini bulunur. Ibucold C, baş ağrısı, kas ağrıları, boğaz ağrısı, burun tıkanıklığı ve grip ya da soğuk algınlığına bağlı diğer hafif, orta şiddette rahatsızlıkların tedavisinde kullanılır. Ayrıca, vücut direncini desteklemek için C vitamini takviyesi sağlar. İlacın kullanımı, doktor veya eczacı tarafından önerilen dozda ve süre boyunca genellikle tablet formunda ve yeterli su ile ağızdan alınarak gerçekleşir. Kullanım talimatlarına ve ambalaj üzerindeki bilgilere dikkat edilmelidir. Yan etkiler arasında mide rahatsızlıkları, alerjik reaksiyonlar, baş dönmesi veya nadiren cilt döküntüleri görülebilir. Herhangi bir beklenmeyen etkide sağlık profesyoneline başvurmak önemlidir. Sağlıklı günler dileriz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, gönderileri beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.